Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen otuz üçüncü bölüm özetini yayınlıyoruz. Eda ve Serkan masum bir uykunun kollarındayken Selin ve Deniz'e yakalanırlar. Selin ise ne olursa olsun Serkan'dan vazgeçmek istemiyor. Serkan ise o geceden sonra Eda ile e, nasıl bir aşk yaşadığını, neler olup bittiğini merak etmeye başlar ve duygularını sorgular. Eda ise her şeye rağmen aşkı için oyuna devam eder. Serkan ise artık pes ederek kalbine kulak vermeye başlar ve aklıyla hareket etmeyip kalbine kulak verir ve kalbi onu tabii ki de Eda'ya götürüyor. Ve tabii ki artık Eda'yı hatırlamak için çabalamaya başlar. Çünkü kalbi onun yanında iyi oluyor. Ve bundan sonra bakalım Serkan Eda'yı hatırlayacak mı? Kalbi ona Eda'sını hatırlatacak mı? Tüm bunların hepsinden Cumartesi Fox T V ekranlarında haberdar olacağız arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.